Dil ne bilir şekeri şerbeti Aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne ağaç verir nimeti Elmayı, narı, daldan mı sandın? Baharı gönderir, al gelin gibi. Bir hazinedir ki, görünmez dibi. O cemildir, cemal onun tecellisi. Güzeli yeşilden, aldan mı sandın? Çok istesen de, inadın olmaz. Takdirden öte, muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. O dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün Göremediğin göz onun. Bildiğin, bilemediğin öz onun. Dediğin, diyemediğin söz onun. Kelamı dudaktan, dilden mi sandın? O dilerse azlar çok olur. O dilerse varlar yok olur. O dilerse açlar tok olur tokluğu paradan, puldan mı sandın? İbrahim duada, Nemrut'un ateşinde. Ateşler gülzar olur, türlü esrar içinde. Oğul razı kurbandır babasının peşinde. Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Zulmün kucağında Musalar doğar. Açılır bahra ahmer, küffarı boğar. Sükut edince esbab, bıldırcın yağar. Yoksa nusreti ebabilden mi sandın? Kah gülersin, kah dilhonsun gözyaşına. Gün olur, tuz bulamazsın aşına. Dün, bugün, ne geldiyse başına, neden odur? Eyleyen o. Kuldan mı sandın? Onun sanatı varlığın nakışında. Onun şefkati ananın bakışında. Onun rahmeti suyun akışında. Suyu pınardan gölden mi sandın? <laughs> Ellerin titrer, fer kesilir gözlerden. Kapılırsın pek amansız bir derde. Maraz, musibet ancak bir perde. Kul eceli Azrail'den mi sandın? Ameline bakarsın, ateşi tartar. Rahmete bakarsın, ümidin artar. Kurtar bizi Allah'ım, kurtar. Gönül Necatı Amelden mi sandın? Ey gönül Ey gönül Sen kurtuluşu Amelinden mi sandın?